Peki bir saniye bekleyin. Anastasia kalk bebeğim. Kalk ayağa.
Şey Olesi.
Şey e, Olesa özür dilerim. Anlat bakalım. Şu oraya git, git oraya. Anlat. Neresi neresi? Biraz yaklaşabilirsin.
Ah, bu aşağıdaki işte.
Yaklaş biraz hayatım. Ana, şey, Olesa
Hah.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
yaklaşır mısın? Heh. Anlat. Burada mı yaşadın sen?
Evet, ben burada yaşadım da bunlar... Yani ben en iyi mesela temizliyorum, bir şey yapıyorum, burada mahvetmişler zaten. Yani zaten mahvetti.
Şurası, şu köşe.
Bu mutfak gibi bir yerde o köşeye göstermişler.
Heh.
Bu mutfak dizgah sen yapmıştın, dizgah vardı.
Burası. Hı. Burası yatak odanız mıydı?
Yani hem yatak odası hem...
Evet, bu salon gibi bir oda. Onun içinde banyo da yapıyorduk, yani soba vardı.
Anastasia gel bebeğim gel.
Normal mesela Mehmet pencere koydu, önceki çuvalları vardı.
Sen de burada dur. Şurada dur bebeğim. Bak burada yaşamış Mehmet ve Olesa. Anastasia yarın bir gün e, Melek Hanım diyor ki ben elimi çektiğim zaman sonun buralar. Sen buna dayanabilir misin?
Hayır. Ben hep iyi yaşıyordum. Hep iyi yaşayacağım. Devam edeceğim.
Ben de iyi yaşıyordum, çok iyi yaşıyordum yani. Hayat güzeldi benim memlekette de.
Yani tabii ki kimse bilmiyor yarın ne olacak. Her şey olabilir ama aynı yaşamak istemiyorum ve bunu olmaya için ben, ben her şeyi yapıyorum şu an. Tartışıyorum her şey.
Burada, burada nasıl yaşadın diye sorsana Olesa'ya. Nasıl yaşamış şurada?
Yani.
İşte ben bu evde hastalandım zaten. Nem rütubet yani, yani tavan da akıyordu, ne bileyim. Yağmur e, oluyor zaman içeriye giriyordu. Ama ben kendimi, e, Seda Hanım bir şey söyleyeceğim.
Mehmet'le
Kaynanan aynı odaya kaldığım için mesela Mehmet de benim yanında oturması yasaktı. Gözüne içine bakmak yasaktı. Yemek yaparken bütün et ne varsa ona çıkarırdı, bana vermezdi. Yani o kadar çok şey yaşattı. Ben dedim benim doğum günü vardı, beni anla öptü adam. Polis çağıracaktı. Ben dedim çağır. Ben haklıyım. Ben elini dışarıdan başka yabancı adama tutmadım. Benim kocam yani. Ona Mehmet'e dedim sen dedim inşaatı var birkaç oda kaldır ben yaşarım. Ne, ne varsa yani bu kadar beraber yaşamakta.
Hı.
Nereye götürüyorsun götür beni.
Yani normalde zaten bu evi bitirirdim ben, yapardım.
Yani.
Ben kendim inşaatçıyım. Yapar bitirdim. İzin vermediler, yapamadım, bitiremedim.
Ama kış vardı yani onun için.
Allah Allah.
Bitiremedim yani, öyle.
Kalmayın diye. Rahatsız olun diye.
İşte.
Ben diyor inşaatçıyım, ben orayı çok da güzel yapardım diyor Mehmet.
Doğru yapardı tabii canım.
İşte on sekiz kez ameliyat onun için geçirdim.
Anastasia gördün mü yavrum?
Ama Caner de aynısı istemez, yapamaz. O bana da bakacak işte.
Ya şimdi şöyle.
Hmm, bakacak sana.
Şimdi sevgi fedakarlık ister abla benim bildiğim kadarıyla.
Biz de bakacak adam arıyoruz.
Tamam böyle bir yerde yaşamayız. Hani ama yaşa helal olsun.
Ama bak kadın yaşamış.
Saygım var hiçbir şey her zaman da söylüyorum.
E adam da o yüzden bırakmıyor kadının elini.
İşte hani böyle çok kötü yerde yaşamazsın.
Ondan seviyor adam, ondan içi ağlıyor, içi.
Ama çok da lüks hayatta yaşatamam yani. Ama böyle bir yerde de yaşamaz.
Yani Rusya'da gibi yaşadım, burada da yaşayacağım. Sen de biliyorsun.
Söyle.
Rusya'da gibi yaşadın da Rusya'da ben ne harcadıysam kendi cebimden harcadım.
Sen her şeyi gördüm, okey dedin.
Bana kimse bir şey yapmadı
Olesa
Ben de istedim ama
yani.
geç otur.
hayat müşterek yani sen.
Aa, kira sen mi verdin?
Kiradan bana ne kardeşim? Siz dediniz bana gelin kalın diye.
Anastasia geç annem otur.
Allah Allah.
Evet gördünüz.
Kendi eviniz kira değil ki.
Hem kendi eviniz kira mı verdi?
Olesa ve Anastasia'yı kıyaslamayınız.
Bizimle yaşadın sen.
Çünkü Anastasia yeni nesil. Kabul etmem ben diyor. Benim ailem de kabul etmez diyor kız.
Şimdi de diyor ki kira mı verdin? Ondan önce de diyor ki annemin durumu iyi, bizim ev. Kendi evine kira mı verecekti? Senin evinde kalıyor diye. Maaşını vermiş işte, daha ne istiyor?
Yani demek ki istiyorum para, yani para kira için mesela Rusya'dayken vermedi bir yerde, bizimle yaşadı.
Hediyeler almış. Yemeklere götürmüş. Hı.
Biz ona bakıyorduk. Bunu söylemek istiyor, istiyorum. Krala gibi baktık, bunu söyledik. Burada da aynısı yapacak bana.
Hı. Kral gibi baktınız, bileti ben aldım.
Evet.
Öyle bir şey var ortada.
Niye biz her şey mi alacağız onun için? O da erkek. E, en az bilet alabilir kendimi, tamam mı?
Ama sen diyor ki bana bakacak. Seni biz aldık mı sana para harcatmayız ki.
Tabii ki bakacak, o erkek, ben değilim, tamam?
Bizde yok. Seni aldık mı biz sana para harcatmayız. Harcarız. Aman olsun, aman giysin, aman yesin. Aman gelinim öyle demesinler, böyle demesinler.
Ben şu anda öyleyim zaten. Ben şu anda öyleyim zaten, şu anda.
Heh.
Ne isterse yapıyorum elimden geldiği için.
Caner, annenin kalbini ne yumuşatır? Mesela
Hiçbir şey yumuşatmaz abla. Hiçbir şey.
diz çöktün olmadı. Ne yapman lazım?
Abla en son çıldırdım çıktım yine olmadı. Ben daha ne yapabilirim ki? Ha bir de şu var. Şimdi ina, burada inanmayan arkadaşlarımız, abilerimiz var. Hı. Mesela orada ben diz çöküyorum, yalvarıyorum. Daha ne yapabilirim ki? Yok yapmacık yapmacık. Ne yapayım?
Şimdi,
Yere yatayım üstüme mi bassınlar?
şimdi sen dün...
Şimdi Anastasia'ya gelince de, özür dilerim.
E, heh.
Anastasia'ya gelince de korumuyorsun, korumuyorsun. Beni seni benden başka burada koruyan yok ki ya. Ne yapayım? Daha çok annemin üstüne gideyim.
Sen beni korumuyorsun.
Ya ne
Yok yok.
Bana bağırmayan evladım bağırıyor. Bir dövmediği kaldı.
Bağırmadı, hayır hayır. Çocuk kendini ifade etmeye çalışıyor. Caner bir kere Can, bir,
E ben evladım o, alınmıyorum. Ben biliyorum onun bana ne demek istediğini.
Ya bir de yanlış anlamalar var işte böyle.
Caner sana çok saygılı ve çok düşkün.
Biliyorum, biliyorum.
O yüzden gönlünü yapmak istiyor.
Yo, o ne yaptırmak istiyor onu merak ediyorum.
Fakat fakat sen biraz önce dedin ya, en sonunda çıldırdım çıktım abla dedin ya. İşte annen de diyor ki sen çıldırıp çıktığında o diyor bacak bacak üstüne atıp öyle durdu. Yani ayağını bile indirmedi diyor.
He, he, indirmedi bile.
Gelmedi yanına diyor.
Ama ben de o, geçen sefer oradaydım.
Evet.
O da nasıl oturuyordu, devam etti. Aynıydı.
Sen öyle ağlamıyordun orada.
Siz de gidebilirsiniz.
Sen kapris yaptın gittin oraya tini tini hanım. Ama o, o tamamen duygusuyla gitti oraya. Ben evladımın adımından tanıyorum.
Ben Caner'e aldat...
Gözünün bebeğinden tanıyorum ne demek istediğini.
Al.
Seninki hep sahte.
Ben ağlatmadım ona.
Sen bana anlatma kendini.
Siz bunu yaptınız.
Hadi hadi. Git kızım
Ben dün,
Sizin suçun
git git.
ben, ben dün
var, benim değil.
Hadi. Ben
söylediğim gibi.
Yani Anastasia yani e, ben ağlatmadım siz ağlattınız, siz kalkıp oğlunuzu
güzel istemiyorum. Hadi git.
Evet.
almalıydınız öyle mi diyorsun?
Aynen öyle, evet.
Ben biliyorum.
Beni ikisi de.
O duygudayken ben onun yanına gitseydim Caner anne gelme diyecekti. Bana kendine dokundurtmayacaktı.
O orada yalvarıyordu.
Ben çocuğumu tanıyorum ama sen gitseydin senin elini tutup sarılıp ağlayacaktı bak.
Siz ne yaptınız?
Beni dün ikisi birlikte ağlattılar abla.
Bunu da biliyorum Seda Hanım.
Beni tek tek taraflı değil. Ya annem ya o değil. İkisi de ağlattı beni burada. Çünkü çıkamıyorum artık işin içinden.
Ama ikisi de birbirine atıyor bak.
Evet.
Anastasia diyor ki siz ağlattınız.
Ya o onun işine geliyor, o onun işine geliyor işte.
Annen diyor ki sen ağlattın ve...
Ben dün buradan kalktım şuraya oturdum. İki kelime bağırdım ona diye geldi oradan laf attı. En son oradan çıktım o tarafa geçtim ki hani. Çünkü ikisinin yüzünden ben bu hale geldim. Hani taraf tutmuyorum.
Ya kabul ediyorum.
Ben şu an ben şu an bir ortada kaldım abla.
Bir saniye. Ha.
İkisi yan yana. Ben ikisine de iki şart sundum.
Evet, ne olmalı?
Hangisi uyarsa.
Şükran, bekleyin.
Hadi bakalım.
Caner e, gerçekten burada gördüğümüz kadarıyla çok e, saygılı hepimize.
Çok, çok.
Evet, evet, evet.
Sadece annesine değil hepimize saygılı.
Evet.
Melek Hanım, size söylemek istiyorum. Anastasia'nın yanında e, Anastasia değil de başka bir Türk gelini adayı oturmuş olsa, istekleri yine aynı şekilde pahalı takılar, pahalı giysiler, lüks düğün istese o zaman ne yaparsın?
Ona da karşı çıkardım. Neden? Önce kendini toparla, düzelt derdim. Çünkü senin davranışın, oturman, kalkman bir Türk kızına yakışmıyor derdim.
Ama siz dediniz başka kızı yani her şey verebilirsiniz.
Ama, ama ona bunu anlattığımda düzelteceği için, örf adetlerimizi bildiği için ben ona o kızı alır düzeltirdim. Bunu anlatamazsın. Bu kendi kafasındakini yaşar.
Efendim Ayşe.
Melek Hanım öyle diyorsunuz ama hiç belli olmaz. Ee, Türk kızına da sözünüzü dinletemeyebilirsiniz.
Ya şu, şu kadınları ayrıştırmayın ya.
Evet, evet.
Üf, onun kızı olsa öyle olur, şuranın kızı olsa böyle olur, buranın kızı olsa böyle olur.
Ben aslında
Tamam, ben tek cevap vereyim hepinize. Ben Türk istiyorum. Kendi insanımdan, örfümden, adetimden istiyorum. Böyle de huyu varsa düzeltirim, kabul ediyorum, onu alacağım. Bunu istemiyorum.
Şöyle toparlayın. Yabancı gelin istemiyor hayatım.
İşte bitti.
Evet, şimdi sorunu sor.
ben aslında Anastasia'ya bir şey soracağım. Anastasia, mücadele ediyorsun. Caner sana söz vermiş. İstiyorsun, haklısın. Hani yaptırtabilirsen ne ala. Ola ki yap, e, Melek Hanım yapmayacağım diyor. Caner de yapamadı. Senin istediğin lüks kıyafetleri alamadı. Sonra ne yapacaksın?
Gidecek.
Yer o o zaman yardımsız kalacak. Ya, yani yer e, son, sonu Melek Hanım hayır diyecek. O zaman yardımsız kalacak. E, o zaman söz tutmayacak. Benim ailem beni alacak. Bu kadar basit.
Bak gördün mü?
Alacak beni. Çünkü
Gidecek.
İşte ben de
evet, çünkü ben haklıyım. Benim ailem haklı. Çünkü söz verdiği zaman da ben rahat buraya geldim.
işte ben de güven de kalmadı abla.
Yapamıyoruz. Sen git ailene.
Sen e, Melek Hanım, sen Anastasia'nın konuşmasını yanlış anladın. Ailem beni alacak derken Caner'den koparacak diyor.
Evet.
Evet.
Anastasia diyor ki belki burada yaşayacağım, belki oraya gideceğim. Beni Rusya'ya çağıracaklar demiyor. Yani tam çeviremiyor.
Tamam, sakıntı yok.
Sen de diyorsun ki oh oh gidecek diyorsun.
Tamam.
Hayır. Diyor ki beni Caner'den ayırırlar isteklerim yapılmazsa.
Tamam.
Ya ben de zaten ayrılsınlar istiyorum.
Ha, yani buradan gidecek diye düşünmüyor ama çocuğunun gözünün önünde olacak kız.
Bitti. Ben de ayrılsınlar istiyorum zaten.
Bunu da hesap et. Sana geçen gün söyledim ya, Ayşe bitmedi mi?
Ayrılsın ya.
Sohbet mi ediyorsun, soru mu soruyorsun? Sor.
Hani sevgi o, o zaman nerede kalıyor? Onu soracaktım.
Ama e, ben burada sadece karar vermiyorum. Benim ailem de karar veriyor. E, sonu o bana bakıyor, o bana Caner'e verdi. Verdi, tamam dedi. Her şey tamam dedi. Ben buraya geldim e, çünkü benim ailem e, ailem izin vermiş. Ama yer böyle olsaydı o zaman e, nasıl çıkacak? E, Caner boş söz vermiş, yalan söyledi. Çıkacak o zaman yani e, bu iş olamaz.
İşte benim de başta dediğim gibi ailesi ona, o da burada bize yükleniyor.
Şimdi Mehmet abini görüyorsun. Biraz önce anlattıklarını görüyorsun. Adam çok dürüst, çok mert. Diyor ki ben yıllardır bu mücadeleyi veriyorum. Caner'in düştüğü duruma çok üzülüyorum. Ben de bu, bunu yaşadım. An be an hepsini yaşadım. Yıllardır da yaşıyor.
Evet.
Bu seni mesela korkutmuyor mu? Ürkütmüyor mu?
Ya sevdiğim kız yanımda olduktan sonra ben hiçbir şeyden korkmam ki abla.
Ama senin sevdiğin kızla Olesa arasındaki farkları da görebiliyor musun?
Çok fark var. Çok fark var.
Çok fark var.
Çok fark var.
Yani
Ama sen de farklısın. Aynı değilsin Mehmet gibi.
Ya farklısın.
ne gibi farklı Anastasia?
Yani onları aynı değil.
Hı.
Ee, yani ben demiyorum Mehmet e, kötü, e, yok demiyorum bunu.
Anladım. An ben seni anlıyorum. Ha.
Estağfurullah ama sadece diyorum ki farklı. Onlar da e, çok farklı.
Yaşam tarzı. Hı.
Biraz e, kültür de farklı olabilir. Çünkü e, başka aile büyüdünüz. E, bir de materyal farklı şey, e, para ne kadar var, var mesela. Bu da farklı. Her şey farklı. Biz aynı olmayacağız.
Şimdi Caner dedi ki ikimiz birden bir o görüntüleri verin, ev görüntülerini. Olesa ile Mehmet'in e, Urfa'da yaşadığı ev görüntülerini. E, Caner sana dedi ki tamam böyle olmasa bile çocuk normal bir apartman dairesi tutabilir. Normal bir ev, normal bir yerde kiraları biliyorsun.
Aynen.
Tutabilir. E, ikiniz birden çalışırsanız, işte ortak bütçe yaparsanız bunu kiraya çıkıyoruz, bunu, bunu, bunu ödeyeceğiz.
Öyle zaten. Evet abi.
Böyle yaşayabilir misin?
Yaşayabilirim ama yaşamak istemiyorum. Ben güzel e, hayat yaşamak istemiyorum.
Heh.
Nasıl yaşadım böyle yaşayacağım burada.
Çünkü demek istiyor ki benim yanımda duran erkeğin buna gücünün olduğunu biliyorum.
Evet.
Ama bunu annesi kişiselleştirip beni istemiyor, başkasına yaparım dediği için ben böyle de yaşamam, öyle de yaşamam, benim istediklerim olacak diyor. Bak ne güzel anlattım kızı.
O da kendine göre haklı işte.
Demek ki isterse anlıyor, anlatıyor yani. Ama ben No. Seni istemiyorum.
Geçmiş olsun o zaman.
Sana geçmiş olsun, annen seni alacak yakında. Çünkü onların hiçbiri gerçekleşmeyecek.
Ee, Caner.
Vallahi Allah'ın dediği olur. Çok büyük konuşmamak gerekiyor bazen.
Sen benim çocuğumsun, benim olacaksın. Bitti gitti.
Tabii tabii tabii.
Ben Anastasia Anastasia anlamam, istemem. Bak yolda giderken rastladım. Kadın e, Azerbaycan'dan arkadaşım var. E, so, çay ikram ettim bana. Oturdum çayını içtim. Üç tane kız da vardı böyle Rusya Türk gelini olmuşlar. Dediler ki abla hani neden böyle bu kadar çok istemem istemem diyorsun? Kızım ben insanları insan olduğu için, Allah'ın yarattığı için seviyorum ama bilmiyorum neden ben istemiyorum yabancı gelin.
Hı.
Ben sizi gelin almazdım hiçbirinizi. Ben yabancı gelin diyor, istemiyorum dedim.
Hı.
Ama çok iyisin Melek abla, biz seni tanıyoruz diyen de çıktı içinden. Fakat şöyle de bir şey var, şundan iste...
Ya sen e, kö- kötülemek değil, anlaşamama açısından.
Şu, şundan dedi istemiyor olursun diye düşündüm dedi bir tanesi de. Dedim söyle, dedi ki e, Anastasia gerçekten size karşı saygısız olduğu için istemiyor.
Yok sen sen bundan dolayı değil.
Ben de dedim ki istediği kadar saygılı olsun.
Hı.
Som altın da olsa ben yabancı gelin istemiyorum.